Yani hiç, evet.
Cinsel içerikli mesajlar.
Böyle bir şey düşünemedim. Ben kurda kuzu teslim etmişim.
Çocuk.
Yoksa daha kötü olacaktı.
Böyle böyle geçen günkü gördüğüm şeyle doğru mu dedim. Doğru hala dedi.
Evet.
Yıkıldım ben.
Biz bunu kız, kız biraderine gönderdik kızı. Bakacak diye işte birader ilgileniyor diye şey yapamadık. Varmadık. O da tacizde bulunmuş.
Nasıl haberini aldın sen bunun?
Ben kız kardeşimden aldım. Kız biraderim.
Ne dedi? Ne dedi sana?
Birader abi koş dedi. Bir şey oldu dedi. Ben de vardım. Okulda öğretmenlerin anlatıyor bu olayı.
Yoksa çocuk daha da ileriye gidecekti.
Yoksa daha kötü olacaktı. Evet, ileriye gidecekti abla. Evet.
Bu soruşturmanın bir an önce hızlı bir şekilde e, sonuçlanmasını bekliyorsunuz.
Evet. Evet, evet, evet. Şikayetçiyim.
Evet, e, yaşanılan ortamda en azından çocuğun deşifre olmaması için bir an önce bu soruşturmanın e, sonuçlanması, sonlandırılması ve mahkeme seviyesine geçilmesini bekliyoruz.
Evet, evet, evet. Evet. Evet, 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 evet. Onu bekliyorum.
Biz de bu konuda sizin yanınızda hareket edeceğiz. Bu konunun, bu olayın da takipçisi olacağız.
Sağ ol abla. Sağ ol abla. Sağ ol abla.
Hiç bu konuda endişeniz olmasın.
Sağ ol abla.
Sil Baştan Derneği sizinle yan yana mücadeleyi verecek.
Sağ ol abla. Sağ ol abla. Allah razı olsun. Yalnız bırakmasın, kimseye emanet etmesin.
Çocuk annenin babanın dizinin dibinde değil mi?
Evet, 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 evet abla ya.
Her zaman olmalı. Bütün sorumluluğu kendileri almalılar.
Evet.
Ne yazık ki. Bazen imkanlar, imkanlar bunu ne yazık ki.
Alamadık. Evet, alamadık. Alabilsek iş buraya varmazdı.
Çocuk İzlem Merkezi'nde alındı çocuğumuzun ifadesi.
Evet, alındı, alındı, alındı.
Evet.
Evet.
Böylece aslında çocuk ikinci travmaya da maruz kalmadı.
Yani evet, kalmasın.
Bir defa anlatmak durumunda kaldı.
Evet, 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 tabii, tabii.
Bütün mahkeme süresince de bu ifade geçerli olacak.
Evet. Evet, evet.
O yüzden çocuk izlem merkezleri çocukların ikinci travmalarının önlenmesi açısından varlıkları çok önemli.
Evet. Evet abi.
Sonra çocuğu çektim öğretmenlerine, den, öğretmenlerinden duydum. Gel buraya kızım dedim. Böyle böyle geçen günkü gördüğüm şeyle doğru mu dedim. Doğru hala dedi.
Evet, kork.
Yıkıldım ben.
Yani o anda korkusundan bir şey söyleyememiş ama okulda tabii bunun üstüne başka şeyler de size intikal edince.
Bittim bittim zaten bittim. Öğretmenler de, öğretmenler de çağırdı. Zaten şeyler varmış, fotoğraflar şeyler varmış.
Hı hı.
Eşim böyle buna şeyle mesajla falan atarmış.
Hı hı, hı hı.
Yani hiç, evet.
Cinsel içerikli mesajlar ne yazık ki. Ya, ama siz burada mesela biz şunu da görüyoruz zaman zaman. E, failin hep arkasında duran e, eşler görüyoruz ya da akrabaları görüyoruz. Siz bu tarafı seçmediniz. Bir kere bundan dolayı ben sizi tebrik ediyorum.
Hayır. Eşimden yana olamam.
Gerçekten e, bu suçlarda gördüğümüzü söylememiz ve veya işte bu suçun karşısında durabilmek, dimdik durabilmek gerçekten bir e, insanlık görevimiz bizim. Bu güçlü bir meziyet. Ben bu anlamda size teşekkür ederim.
Boşanma davasını hemen açtım. Durmadım o da orada bir, bir daha.
Hı hı.
Ona ne yemek, ne çay hiçbir şey yapmadım.
Hı hı.
Zaten o, o evi o gece terk et, sabahına terk ettim zaten. Bir sabahçık durdum, o da eşim işteydi.
Hı hı. Hı hı.
Sabahına terk ettim. Zaten çocuğu da dedim gittim öğretmenlerine.
Eniştesine vermem bu çocuğu dedim.
Şu anda hayatınızdan da çıkartıyorsunuz.
Çıktı. Çıktı.
Bir boşanma davası açılmak üzere şu anda.
Çıkacak.
Yeniden inşa edeceğiz kendimizi, değil mi? Yeniden, yeniden.
İnşallah.
Hem kendimizi inşa edeceğiz, hem ailemizi inşa edeceğiz, hem çocuğumuzu es- evet, eskileri sileceğiz, tecrübeleri alacağız o eskilerden, yeniye inşallah.
Eskileri sileceğiz, yeniye başlayacağız. Sileceğiz, yeniye başlayacağız. Ben bundan sonra hiç kimseye bir daha güvenmem.
Asla. Sence çocuklarımızı bırakmalı mıyız?
Hiç güvenmem. Vallahi. Hayır.
Bırakmamalıyız.
Ben çok çok dikkat ettim. Çok gözümün önünde bulundurdum. Böyle bir şey düşünemedim.
Hı hı.
Kızım gibi seviyorum dedi beni. Ben öyle zannettim.
Hı hı.
Ben kurda kuzu teslim etmişim.
Evet.
Ayıya bal ısmarlamışım.
Hı hı.
Yani içimizde kara yılan varmış bizim.
Evet. Peki şu, şu anda mesela çocuklarını akrabalarına e, teslim eden, bırakan ailelere söylemek istediğiniz bir şey olur mu?
Kimse, kimse çocuğunu kimseye teslim etmesin. Gözünün önünden ayırmasın.
Evet.
Hiç kimse. Kimsenin böyle canı yansın istemem. Ben boşanmak istiyordum. Silbaştan Derneği'ne geldim. Yani ben bu adamdan boşanmak istiyorum yani. Hiçbir şeyim de yok. Ev hanımıyım. Gelirim yok.
Hı hı.
Nasıl ayrılırım ben bundan?
Evet.
Bu dernek yardımcı oldu bana yani. Allah razı olsun.
Evet.
Herkes, herkese yardımcı olur yani.
Evet. Biz e, tabii adli yardımdan nasıl faydalanman gerektiğini anlattık sana. İşte nerelere başvurman gerektiğini, hangi evraklara gitmen gerektiğinden bahsettik.
Evet. Silbaştan Derneği yazdıra çizdire baroya müracaat ettim.
Hı hı.
Baro bana avukat vermiş.
Evet.
Yani boşanmam gerçekleşecek Allah'ın izniyle.
Evet, yani adli yardım çok önemli. Şimdi parası olmayan bir kadın ben e, şiddete maruz kalıyorum deyip o şiddeti çekmek zorunda değil.
Yani. Evet.
Dolayısıyla devletin ve baroların bununla ilgili çalışan mekanizmaları var. E, gidip başvuru yapıp ücretsiz olarak avukata da ulaşabilirler.
Evet.